Hiç, kırmızı iplik gibi basit bir şeyin, onu görenlerde neden bu kadar rahatsızlık, onu takanlarda ise bu kadar sessiz bir rahatlama yarattığını düşündünüz mü? Bu, görünüşte zararsız soru, portalları açma gücüne sahiptir. Çünkü ruhani dünya kendini havai fişekler veya çığlıklarla değil, ince jestlerle gösterir. Ve tüm bu jestler arasında sol ele iplik bağlamak en eski ve en az anlaşılanlardan biridir. Bu moda değil, folklor değil ve kesinlikle modern bir tılsım da değil. Bu, titreşimsel bir mühür, sessiz bir anlaşma, kelimelerle değil, varlıkla yapılan bir seçimdir. Elena Blavatsky, modern çağın en yanlış anlaşılan zihinlerinden biri, bunu biliyordu. Ve bunu kutsal kitaplarda okuduğu veya başkalarının geleneklerini duyduğu için değil. Bunu biliyordu. Çünkü formun ötesini görebiliyordu. Çünkü her nesnenin arkasında bir enerji alanı olduğunu ve uyanmış ruhun bunu sadece hissetmekle kalmayıp, aynı zamanda tanıdığını da anlıyordu. Blavatsky kırmızı ipi bir tılsım olarak bahsetmiyordu. O, bir vesten, kendi enerjisini, sürekli sessizce içeri girmeye çalışan dünyaya mühürleyen kutsal bir eylemden bahsediyordu. Kırmızı iplik, ince beden için eski tapınaklardaki duvar gibidir. İçeri giren ile dışarıda kalması gereken arasında bir çizgi. Ve bu çizgi tam olarak sol tarafta bulunuyorsa, bunun nedeni ruhun, zihin unutsa da bile, sol tarafın bir hazne olduğunu bilmesidir. Giriş, enerjilerin, duyguların, niyetlerin ve düşüncelerin izin istemeden girdiği gizli kapı. Her şey tam orada başlar ve tam orada birçok kişi kaybolur. Çünkü sınırları, mühürleri, bilinci yoktur. Kaç kez sebepsiz yere kendinizi bitkin hissederek bir yerden ayrıldınız? Kaç kez biri size baktı, size dokundu, görünüşte zararsız bir şey söyledi. Ama yine de içinizde bir şey soldu, karardı, düzensizleşti. Bu hayal gücü değil, bu çaprazlanmış enerji, bu titreşimsel müdahale, bu ince alanın korumasız olduğu durumdur. Ve burada korkudan veya dünyadan uzaklaşmaktan bahsetmiyoruz. Egemenlikten bahsediyoruz, gelenleri seçme hakkından. Her şeyi hissedebilmek, her şeyi emmeden, dünya içinden geçerken bütün kalabilmek. Blavatsky, insanın boş bir kap olmadığını, parlayan bir merkez olduğunu söylemiştir. Ama bu merkez aktive edilmediğinde parlamaz yutar ve farkında olmadan yuttuğu her şey bir yük haline gelir. Bu gürültüye, dikkat dağınıklığına dönüşür ve zamanla bu bir hastalığa dönüşür, sadece fiziksel değil, ruhsal da. Çünkü sınırlar oluşturmayı öğrenmeyen ruh, başkalarının duygularında erimeye başlar. Ve en trajik olanı, bu sessizce, gürültüsüzce, uyarı olmadan gerçekleşir. Aniden, neyin size ait olduğunu bilmez hale gelirsiniz. Acınız başkalarının acısıyla karışır. Düşünceleriniz artık size ait değildir. Tepkileriniz, içsel gerçeğinizin değil, çevrenizin bir yansımasıdır. İşte burada kırmızı iplik anlam kazanmaya başlar. Çünkü o sizi sadece dış enerjiden korumakla kalmaz, size hatırlatır. Konumunuzu değiştirir. Ruhsal seçimin fiziksel bir hatırlatıcısıdır. Size sözsüz olarak şunu söyler: enerjinizi bozulmadan koruma hakkına sahipsiniz. Her şeyi hissedebilirsiniz ama her şeyi içinize almadan. Dünyada var olabilirsiniz ama onun tarafından yutulmadan. Peki neden sol el, neden boyun, ayak bileği, göğüs değil? Blavatsky, bedenin bir harita olduğunu söylerdi ve bu haritada portallar vardır. Sol el bunlardan biridir. Kalple doğrudan bağlantılıdır ve bu nedenle filtrelenmemiş titreşimlerin girmesi için en savunmasız kanaldır. Bu anatomik bir mesele değil, ezoterik bir meseledir. En eski geleneklere göre sol taraf, ayın girişi. Kadınsı ruh akışları tam da orada ifade edilir. Bu şu anlama gelir: düşünmeden önce hissettiğiniz taraf, rasyonalize etmeden önce sezgisel olarak hissettiğiniz taraf, seçmeden önce kabul ettiğiniz taraf. Filtre olmadan bu taraf her şeyi emer. Başka bir insanın acısı, çözülmemiş çatışmalar, öfke, kıskançlık veya acıma ile dolu sözler, İfade edilmemiş niyetler, endişe kisvesi altında gizlenmiş yargılar. Bunların hepsi içimize nüfuz eder. Bunların hepsi bize baskı yapar. Ve enerji eğitimi almadığımız için bu yorgunluğa rutin diyoruz. Bu ani üzüntüye dengesizlik diyoruz. Bu açıklanamayan boşluğa stres diyoruz. Ama Blavatsky uyarıyordu. Hissettiklerinin çoğu sana ait değil ve ayırt etmeyi öğrenmezsen, içinde doğmamış hislerin esiri olursun. Kırmızı iplik, bu şekilde, ters çevrilmiş bir portaldır. O, size şunu hatırlatmak için oradadır. Gelen her şey kalmak zorunda değildir. Bu sert bir engel değildir. Bu titreşimli bir membrandır. Sessiz bir bilinç. Size, tepki vermeden önce nefes almanız gerektiğini hatırlatır. Bileğinize dokunup şöyle deyin: ben buradayım, ben seçiyorum, benim olanı koruyorum. Bu basit hareket, vücudunuzun içindeki kadim zihni harekete geçirir. Ve bunu ne kadar çok yaparsanız, iplik o kadar güçlü titreşir. Bu, ipliğin kendisinin mistik bir gücü olduğu için değil, olması gerektiği gibi, yani iradenizin bir uzantısı olarak kullanıldığı için olur. Blavatsky şöyle derdi: ruhani dünya kelimelere değil, titreşimsel uyuma boyun eğirir. Bu nedenle, varlıkla bağlantılı olan iplik, alışkanlıkla yapılan binlerce ritüelden daha değerlidir. Burada söz konusu olan renk, malzeme veya gelenek değildir. Burada söz konusu olan bilinçli bir vestir direnç olarak değil, bilgelik olarak sınırları belirleyen içsel bir eylemdir. Ancak çoğu kişi alay ediyor. Bu sadece bir ip, hiçbir gücü yok diyorlar. Bu insanlar, gerçek korumanın asla nesneden gelmediğini anlamıyorlar. Koruma, nesneyi ayna olarak kullanan kişinin zihin durumundan gelir. İp sizi sihirli olduğu için korumaz. Sizi korur çünkü hatırlamayı seçersiniz. Titrer çünkü niyetleriniz titrer. Formüllerle değil, frekansla aktive olur. İpliği varlığınızla yerleştirdiğinizde tepki verir. Bilinçle dokunduğunuzda düzelir. Gerçeğiyle baktığınızda cevap verir. İşte bu yüzden kırmızı iplik, otomatik pilotta yaşayanları rahatsız eder. Çünkü çoğu insanın unuttuğu şeyi temsil eder. Hayır diyebileceğini, titreşim döngülerine son verebileceğini, sünger gibi olmadan duyarlı olabileceğini unutmuşlardır. Açık kalpli ama net bir şekilde tanımlanmış kapılarla yaşayabileceğini unutmuşlardır. Bu soğukluk değil, ruhsal berraklıktır. Elena Blavatsky, modern insanların uyuduğunu iddia ediyordu ve bu uyku yorgunluktan değil, unutkanlıktan kaynaklanıyor. Enerji alanlarına sahip olduklarını unuttular. Emdiklerini unuttular. Filtreleyebileceklerini unuttular. Kendilerine ait olmayan şeyleri hissettiklerini unuttular. Ve kırmızı iplik, sadeliğiyle uyanmaya çağrıdır. Çünkü dünyanın korktuğu şeyi gerektirir. Varlığı. Onu istediğiniz gibi kullanamazsınız. Onu süs olarak takamazsınız. O, dikkat dağınıklığını kabul etmez. Ya onu kasıtlı olarak etkinleştirirsiniz ya da o sessiz kalır. Bu uygulamaya gerçekten uyananlar bilir. İplik titreşir. İplik uyarır. İplik, girmemesi gereken bir şey yaklaşırken ısınır. Bunu tek başına yapmaz. Bunu yapar, çünkü enerjiniz uyanmıştır. Çünkü siz varsınız. Çünkü siz kontrol ediyorsunuz. Farkı fark ettiniz mi? Basit bir yün iplik, hayatınızda en büyük enerji egemenliği anlaşmasının kapısı olabilir. Ama sadece gerçekle yaşarsa, sadece niyetle bağlanırsa, sadece kalple hissedilirse, dünya etrafınızda titreşmeye devam edecek. Ama siz kendinizi kirletmemeyi, kendinizi eritmemeyi, gelenlerin içinizde zaten kutsal olan yerin yerini almasına izin vermemeyi öğrenebilirsiniz. Ve eğer tüm bunlar sizin için yeni ise, belki de şimdi başlamak için en uygun zamandır. Çünkü kimse size enerjinizin bir bölge olduğunu öğretmedi. Kimse size bu bölgeyi mühürleyebileceğinizi söylemedi. Kimse size sol elinizin korumak gereken bir kapı olduğunu göstermedi. Ama artık biliyorsunuz ve bir kez öğrendiğinizde artık bilmiyormuş gibi davranamazsınız. Kırmızı iplik önünüzde. Basit, sessiz, küçük ama içinde bir karar atıyor ve bu karar sizden başka kimse tarafından verilemez. Elena Blavatsky, evrende hiçbir şeyin tesadüfen var olmadığını, her şeyin titreşimi, uyumu ve nedeni olduğunu öğretmiştir. Onun için kırmızı, sadece bir renkten daha fazlasıydı. Yoğunlaşmış bir ateşti. Gerçek olmayan her şeyi yakan gücün görünür bir tezahürüydü. Kırmızı, diyordu, ruhsal iradenin rengidir. Bu, kararın, bilinçli eylemin tonudur. İşte bu yüzden iplik ne mavi, ne beyaz, ne de altın rengi olamaz. Bu estetik değil, titreşimdir. Bu, ince planın dilidir. Uyanmış ruh, bu işareti anlamını anlamadan önce tanır. Bunu bir düşünün. Bileğine kırmızı iplik bağlanmış birini gördüğünüzde, içinizde bir şey huzursuzlaşır. Bunu rasyonel olarak anlamayabilirsiniz. Ama orada başka bir şey olduğunu hissedersiniz, bir sembol, bir seçim, dünyaya açık bir alan olmamaya karar vermiş birinin işareti. Renk burada hoş görünmek için değil, burada ayırmak için var. Ve ilginç olan, ipi taşıyan kişi ne kadar çok varsa, bu titreşim o kadar çok yayılıyor. Sanki kırmızı renk sesleniyor ve konuşmaya gerek kalmadan burada değil diyor. Blavatsky şöyle derdi: evren titreşimsel tutarlılığa tepki verir. Bu, dünyanın sizin sözlerinizi dinlemediği anlamına gelir. O, sizin saflığınızı hisseder. Ve bu ince alanda kırmızı renk, sizin gerçeğinizle uyumsuz olan her şeyi iten bir titreşimdir. Saldırmaz dağıtır, kapatmaz aydınlatır. Çünkü kırmızı renk ruhsal düzlemde sadece koruma değildir. Aynı zamanda uyandırır. Dışarıdan gelenleri engellemekle kalmaz, içimizde uykuda olanları da harekete geçirir.